Herkese selam Temucular. Tabii ki bedava değil ama yaptığımız bazı alışverişlerde Temu bize paralarını geri verecek ve bunu bu videoda nasıl yapacağınızı size adım adım göstereceğim. Hazırsanız hadi videoya başlayalım. Öncelikle Temu platformu CJ'in ya da AliExpress'in ya da diğer 1688 Taobao gibi Çin platformların ya da Shein'in ötesine geçmesinin aslında önemli faktörleri var. Peki bu faktörler ne? Bildiğiniz üzere Temu'da inanılmaz derecede uygun fiyata verilen kuponlar var. Bunları doğru bir şekilde kullanmalısınız. Şimdi Temu'dan ürünlerinizi satın alırken varsayalım bu ürünü gittiniz Facebook Marketplace'e listelediniz ve ürünlerinizi nasıl bu ürünü alırken almanız gerektiği hakkında şimdi sizlere ufak tiyolar vereceğim. Şimdi öncelikli olarak varsayalım ben Temu'dan bir ürün yükleyeceğim arkadaşlar. Ben Temu'dan ürünlerimi yüklerken herhalde benim bildiğim sırf sadece Turkolister bu ürünleri listeliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi bir eklenti çıkıyor. Bu eklenti Turkolister'ın eklentisi. Turkolister ürünlerinizi AliExpress, Amazon, eBay ve Temu gibi platformlardan listelemenizi sağlayan manuel, aslında sizin neredeyse 2-3 saat yapacağınız işi 2-3 dakika indiren bir şey. Şimdi bu yazılımı kullanmak isteyen arkadaşlar, bu ücretli bir yazılım ne yazık ki, bilginiz olsun. Fakat gerçekten kazandığınız zaman fazlasıyla alacağınıza inanıyorum. Çünkü burada kayıt olduğunuz zaman buraya gelip ödeme işlemini kartınızla ya da neyle yapıyorsanız artık PayPal'la, buradan bilgilerinizi girdikten sonra arkadaşlar ürünü alıyorsunuz. Aldıktan sonra yukarıda Install Extension var. Bu eklentiyi indiriyorsunuz. Bunu bir yüklüyorsunuz. Chrome'unuza şurada olduğu gibi gözükecek. Buradan da hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra artık Turkolister'ın ürünü listeleyebiliyorsunuz. Peki ne işimize yarayacak? Şimdi ben diyelim ki Temu'dan diyelim 100 poundluk bir ürün buldum ve 100 pound da bana cashback veriyor. Şimdi ilk önce yapacağımız şey burada arkadaşlar Win Credit yazacağız. Win Credit yazdığımızda önümüze bakın Temu diyor ki 90 poundluk parayı geri alabilmeniz için burada avant. Mesela diyelim ki ben buradaki senaryoda kendime bir tane müşteriyi alacağım, sattım ya. Buradaki şu çantayı alıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu çanta normalde arkadaşlar 82 pound, bana 13 pound'a verildiğini görüyoruz. Ben burada en iyi satılan 13 ürün arasında da olduğunu görüyoruz. Şimdi ben bunu ilk önce Facebook'a koymam lazım ki satıldıktan sonra göndereyim. Bu aklınızda olsun. İlk önce Copy to Facebook butonuna basacağım arkadaşlar ve beni direkt otomatikman Facebook'a yönlendirecek. Facebook Marketplace'te lokasyonunuz çok önemli. Nerede satmak istiyorsanız lokasyonunuzu Facebook'tan orası olduğuna emin olmanız gerekiyor. Şimdi bunu dediğimi yaparsanız Türkiye'de listelersiniz. Eğer İngiltere'de satmak istiyorsanız lokasyonunuzun IP'nizi İngiltere'de, Amerika'da ise de Amerika'da olduğuna emin olun. Buraya geldikten sonra tek Gereken sadece post data'ya basmak ve saniyeler içerisinde ürünün bütün fotoğrafları, açıklamaları geliyor arkadaşlar. Fiyatı bunu biz 80 pound yerine 13 pound alacağımız için ortalama olarak bu ürüne 30 pound gibi para koymamız bence ilk aşamada yeterli. Çünkü zaten kargo ücreti. Aşağı geldikten sonra ürünün fiyat ve diğer bilgileri sisteme girersiniz. Next dedikten sonra da arkadaşlar ürününüzü listeler. Ya da ürününüzü eBay'de mi satmak istiyorsunuz? Bu ürün eBay'de çok satan bir ürün. Peki bunu eBay'de nasıl satacaksınız? Arkadaşlar yine aynı şekilde Copy to eBay butonuna basıyoruz. Bir sekme açılıyor. Bu sekme eğer Amerika marketinde satıyorsanız önemli. Ama satmıyorsanız benim herkese önerim arkadaşlar, tek yapmanız gereken bu açılan sekmeyi kapatın. eBay'e gelin. eBay'e geldikten sonra şu sol köşeye de geldiğinizde ürün sat bölümü var. Sell bölümü. Buraya tıklayın arkadaşlar. Bakın açılan pencereyi kapattık. Burada Create Listing ve Single Listing olarak seçtik. Şimdi buraya geldiğimizde önümüze bir draft ürün listesi çıkıyor. Sizde yoksa bir tane yeni liste oluşturabilirsiniz. Varsayalım benim burada bir tane draft listem var. Bunun üstüne tıklıyorum. Bu draftlar kalsın arkadaşlar. Sebebini anlatacağım çünkü. Şimdi buraya geldiğimizde burada daha önceden ürünlerimizin fotoğrafları vesaireler de çıkabilir. O ürünleri silmeniz lazım fotoğraflarınızı. Tek yapmanız gereken post data ve saniyeler içerisinde bu ürünler yükleniyor dükkanınıza. Açıklama, fotoğraflar ve diğer şeyler. Burada size önerim sevgili arkadaşlar, bu ürünleri listelerken kesinlikle ve kesinlikle şuradaki açıklama kısmına dikkat edin. Açıklama kısmı dediğim fiyatlandırma kısmı. Burada fiyatınızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Ondan sonra en aşağıdan list diyerek ürününüzü saniyeler içerisinde listeleyebilirsiniz. Bakın bu işin %90'ı ürün araştırma, %10'unda ürünleri hızlı listeleme. Bunların ikisini yapabildiğiniz sürece eBay'de çok ciddi satışlara ulaşabilirsiniz. Peki ürünümüz satıldı, hayırlı olsun. Nasıl alacağız ve nasıl indirimli alacağız? Burada kullanacağınız ilk kuponlardan bir tanesi WinCredit. İkinci olarak da arkadaşlar bakın burada size bu ürünleri sunuyor. Diyelim ki burada herhangi bir ürünü aldığınızda orijinal fiyatının altında alacaksınız. Basketinize ekleyeceksiniz. Ekledikten sonra checkout kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Checkout kısmına geldiğinizde ürünlerin gerçekten indirimli şekilde sağ tarafta bana sunduğu optionları göreceksiniz. Ben burada tabii ki ürünleri basketime atıyorum sürekli, güzel çıkan ürünleri, insanların aldığı ürünleri. Böylelikle çok daha hızlı bir şekilde ürünlerimi listeleyebilirim. O yüzden WinCredit kullandığınıza emin olun. Ayrıca benim size vereceğim yorumda açıklamalardaki kodu da kullandığınız takdirde sanırsam bir indirim daha sağlayacak size. İkisini de kullanabilirsiniz. Burada o kupon kısmına girebilirsiniz. Peki ikinci kullanacağınız kod ise arkadaşlar Rebeta 100. Bu kodu kullandığınızda otomatik olarak sistem sizlere yine aynı şekilde indirim ürünleri verecektir. Çoğu zaman karşınıza böyle ürünler çıkacaktır. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor ama size bir tavsiyem burada arkadaşlar, telefonunuzdan yaptığınızda daha çok kupon çıkma şansına sahip oluyorsunuz. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Sonra her şey tamamsa ürünü müşteriye göndereceğiniz zaman go check out diyeceksiniz. Ufak bir not. Şimdi burada eminim Ki 15 pound'un altında Temu ürün göndermiyor. Lütfen o zaman siz de 15 pound'un altında ürünler listelemeyin. Burada listelediğiniz ürünlerin market baremi 30 ile 100 dolar ya da pound arasında olsun. Böylelikle bu ürünleri hem bir seferde alabilirsiniz hem de hızlı bir şekilde müşterilerinize gönderebilirsiniz. Ben burada ürünleri basketime attım. Ödemelerini de arzu ettiğiniz takdirde Klarna gibi 3 ödeme, yani taksit şeklinde de gerçekleştirebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken müşteri adresini sisteme girmek ve ürününüzü göndermek. Yani aklımdayken bunu da anlatmam gerekiyor. Şimdi Etsy'de de çok satıcı var ve Etsy'de de satıyorsanız, eBay'de de satıyorsanız eBay'deki, Etsy'deki ürünlerinizi eBay ve Facebook Marketplace'e listelemeyin. Diyelim ben Etsy'de de ayrıyeten satıcıyım. Hatta bu gördüğünüz ürün benim listelediğim ürünlerden bir tanesi. Şimdi ben bunu eBay'de nasıl satarım? Tek yapmam gereken yine buradaki senaryo diyelim yine eBay. Copy to eBay'e basacağım ve tekrar Amerika Market'ini açacak. Bu sayfayı kapatabilirsiniz. Bu sadece sizi otomatik olarak yönlendirdiği bir yer. Tek yapmanız gereken tekrar eBay'e geleceksiniz. eBay'e geldikten sonra sağ üst köşede list bölümü var. List bölümüne tıklayacaksınız sevgili arkadaşlar ve buradan Create Listing, Single Listing, en güvenli ve sağlıklı listeleme böyle olduğu için yapıyorum. Diyelim buradaki senaryoda fotoğraflı bir draftıma geliyor. Draft koymak istemiyorsanız burada yapacağınız tek şey buradaki ürünün başlığı neyse arkadaşlar bu başlığına benzer bir başlık yazarsınız. Yazdıktan sonra da bu ürünü bu şekilde satabilirsiniz. Yani örnek veriyorum. Buradaki senaryoda satmak istediğimiz şey ne? Sabun. Buraya karşımıza çıkıyor. Benzer ürünler yok. Continue without match diyoruz. Ürünümüz yeni ve buraya geldiğimizde yeni bir platform draft sayfası oluşacak. Tek yapmamız gereken yine aynı şekilde arkadaşlar yukarıda çıkan post data'ya basmak. Bir şey yapmıyorsunuz. Ürünler yükleniyor. Ürünün fiyatını doğru bir şekilde ayarlayın. Yani böylelikle satışlarınızı her platformda multiple yaparak daha da fazla gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Ayrıca Etsy'de satıyorsanız da Etsy'de AI desteği de açtığınıza emin olun arkadaşlar. Hatta bu ürünlerinizi tekrar dediğim gibi isterseniz Temu'daki ürünlerinizi aynı şekilde Etsy'de de satabilirsiniz. Yine aynı şekilde Etsy'nin içerisine geliyorsunuz. Ürün listeleme bölümüne geldikten sonra da işlemlerinizi yapıyorsunuz. Copy to Etsy diyorsunuz. Sizi platforma atıyor. Attıktan sonra listelediğiniz ürünler geliyor ve burada post data'nın karşınıza çıktığınızı görüyorsunuz. Add listing diyorsunuz. Ayrıca 40 tane ücretsiz listeleme hakkı isteyen varsa yorumlarda Etsy yazsın. Benim vereceğim sistemde bakın bana herhalde 14.000'in üzerinde listeleme hakkı vermiş ücretsiz. Tek yapmanız gereken add listing diyorsunuz. Yine post data'ya basacaksınız. Tabi burada kategorinizi seçmeniz gerekiyor. Kategori seçtikten sonra ürünün cinsiyetini yazıyorsunuz. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. Physical item, yani fiziksel bir ürün. Ürün sipariş geldiğinde göndereceğiz diyelim. Ve diyelim bu ürün 2025 yılında yapıldı. Aşağı indiğinizde arkadaşlar her şey tamamsa continue diyorsunuz ve post data çıktığında direkt yapıştırarak işlemlerinizin listelemesini sağlıyor. Böylelikle ürününüzü Etsy'de de listeleyebilirsiniz. Etsy'de de listeleyebilirsiniz ve bu ürünleri şimdi checkout dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi normalde 200 pound ödememiz gereken ürünlere %30 poundluk bir indirim oldu ve her şeyden de önemlisi arkadaşlar, size göstermek istiyorum, ne kadar görebilirsiniz Peki burada gördüğünüz gibi bu kodu yazdığınızda size diyor ki %240, inanabiliyor musunuz? İşte reward veriyor arkadaşlar. Telefondan kullanmanız o yüzden çok önemli. Ben dediğim gibi benim linki kullanırsanız da büyük ihtimal herhangi bir şekilde size böyle bir şey verecek. İlk kullanıcılara özel veriyor çünkü alışveriş yapsınlar diye. Diyor ki bak 33 pound para kazandı. Bunu nasıl istersin? Hesabına mı yüklesin, PayPal'ına mı? Ben PayPal'ı seviyorum. Hem ürünlerden indirim alıyoruz hem paramızı, eğer PayPal'ınız yoksa arkadaşlar bir sanal sunucudan alabilir, hesap oluşturabilir ya da arzu ettiğiniz takdirde paranızı Temu hesabınıza aktarabilirsiniz. Diyor ki bakın diyor 33 pound şu an senin hesabında, bastık yaptığım zaman buradaki kodu girmek ve diyor ki hadi bir tane ilk ürünü seç arkadaşlar. Diyelim buradaki senaryoda toplamda 14 poundluk, 7 poundluk ve mesela diyelim burada hepsini seçtik. %20 reward kazandık. %460'a kadar daha da kazanabiliriz diyor. Şimdi diyor ki checkout, bu ürünlerin hepsini arkadaşlar ödeyeceğimiz para ne kadar? Burada bize 3 pound geri gelmiş ama hemen almanız gerekiyor. Böyle bir şeyi de var arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde. Evet, tabii ki bu şekilde daha da çok şey kullanabilirsiniz. Benim bu kodları kullanmanız gerekiyor. Bakın 10 pound'unu alabilmek için diyor en az 10 poundluk alışveriş yapman gerekiyor. Buraya geldiğinizde tekrar win credit yazdığınızda bu işlemleri yaparken arkadaşlar benim verdiğim kuponu kullanırsanız büyük ihtimal sistem sizlere %30 indirim hakkı da sağlayacaktır. Yukarıda yazdım AJ 63 227 gibi bir numara. Bir denersiniz alışverişinizi yapıyorsa gelin deneyelim direkt normal uygulama Temu üzerinden almaya çalışalım arkadaşlar. Burası şuradan geliyoruz ve kupon kodunu buraya yapıştırıyoruz. Apply'a bastığımızda only limit for Temu. Uygulamada ancak dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. O yüzden uygulamaya gelmemiz gerekiyor. Yani dediğim gibi aslında burada arkadaşlar Temu sürekli olarak sizlere bu kuponları veriyor. Burada baktığınızda 100 poundluk bir bundle vermiş. Tabii ki burada 25 pound daha bundle verdi. İşte sürekli olarak böyle topladıkça da daha da çok veriyor. Benim arkadaşlarım buradan gerçekten 300 poundluk ürünler alıyor ve yine aynı şekilde iadelerini sağlıyor. İade ürünü alıyorsunuz. Mesela 125 pound verdi. Ben şimdi 125 pound harcarsam bana 125 pound'umu PayPal'dan geri gönderiyor. Yani bakın burada diyor ki şimdi diyor hemen paranı geri alabilirsin. Ama bunun için ürünü alman lazım. Zaten ürünün parasını verdiğiniz zaman parası size geldiği için ürün bedavaya gelmiş oluyor. Şimdi burada ekstradan daha bir kupon söylüyor. Mesela şuradaki 100 poundluk olması gerekiyor. Şimdi mesela üzerine 100 pound daha ekleyecek, 225 pound. Şimdi teknik olarak bunların süreleri var tabii ki, okuyor ama okuduğunuz zaman arkadaşlar Temu size yaptığınız alışverişlerinizin parasını neredeyse geri iade ediyor. Bu ne anlama geliyor? Bakın buradan seçiyorsunuz. Şu an diyor 225 poundluk bir 3 tane ürün seçebiliyorsun. Böylelikle ürünlerinizi çok daha uygun fiyata alabilirsiniz Temu'da. Bakın diyor şu an hazır mısınız? 225 pound verdi. Ürünleri basketinize atabilirsiniz şu an ya da kupon da kullanabilirsiniz. Diyelim ben buradaki senaryoda bu ürünü basketime attım ve şu an örnek veriyorum add to cart. Buradan Kaç tane ürün seçiyoruz? Burada herhalde benim bildiğim 5 tane yakın bir ürün seçmemiz gerekiyor. Bir tane daha varmış. Hemen gelin o ürünleri de rastgele seçelim şu an burada. Tabii siz istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Scooter alabilirsiniz, bisiklet alabilirsiniz. Ben sadece şu an size göstermek için bunları baskete atıyorum. Bu ürünleri eBay'de gerçekten çok ciddi paralara satabilirsiniz. Ben şu an bunları attım ve toplamda 225 poundluk bir bundle'ımız var arkadaşlar. Şu an checkout to get 225 pound. Biz bunları aldığımız zaman teknik olarak 225 pound bize sistemden geri geliyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Tabii ki politikalarını okuyor. Şu an toplamda ödeyeceğimiz tek şey 24 pound. Ödedikten sonra 225 pound'a yakın bir para üzere geliyor PayPal hesabınıza ya da diğer şey. Benim verdiğim kupon kodlarını da kullanmaya çalışın arkadaşlar. Sistemde yukarıda yazıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Şimdi ben bunu bastığım zaman direkt alıp gönderecektir. O yüzden ben bu ürünleri almak istemiyorum. Ama gibi aldığım zaman arkadaşlar burada bana sistem bu kadar para verecek. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Bu dediğim kodları kullanarak. Böylelikle bütün ürünlerinizi her yerde satabilirsiniz. Aşağıda hepsinin linkini vereceğim. Telefon uygulaması üzerinden almaya çalışın. Daha çok fırsat ve avantaj sağlıyor. Daha uygun avantajlar daha doğrusu. Ama tabii ki size kalmış tercih. Orayı da size bırakıyorum. Ayrıca arkadaşlar Turko listeleri kullanarak da siz de satışlarınızı bütün platformlarda saniyeler içerisinde yapabilir. Hesaplarınız kapanmadan ya da hesaplarınızı bağlamadan da otomatik olarak bütün dünya ülkelerinde hemen hemen satışınızı yapabilirsiniz. Hem de sınırsız olarak şu kadar listeleme bu kadar para değil, hesabınıza bağlı. Güvenli bir şekilde işlemlerinizi böylelikle yapabilirsiniz. Yorumlarda verdiğim linkten de bütün hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.